Merhaba arkadaşım. Belki şu an yürüyorsun, belki bir kahve molasındasın, belki de sadece sessizce oturuyorsun. Bu an senin için. Hiçbir yere yetişmene gerek yok. Sadece dinlemeni ve sadece hissetmeni istiyorum. Çünkü bugün seninle hayatındaki en önemli kişiyi hatırlayacağız. O kişi sensin. Başkasının senden beklediği halin değil. Toplumun, ailenin, partnerinin görmek istediği versiyonun değil. Tamamıyla gerçek sen ve gerçek senin içinde uyuyan o güç. İçindeki güç dışarıdan öğrenebileceğin bir şey değil. O güç zaten doğduğun anda vardı. Bir bebekken gülmek için kimsenin iznine ihtiyacın yoktu. Ağlamak için, hissettiğini ifade etmek için onay beklemiyordun. Kendini olduğun gibi ortaya koyuyordun. Ama büyüdükçe toplum bize kurallar öğretti. Şunu yaparsan ayıp olur, böyle düşünmek yanlış, şöyle olursan daha çok sevilirsin. Ve biz olduğumuz gibi olmayı unuttuk. O içsel gücü sakladık. Ama iyi haber şu, o güç hiçbir yere gitmedi. Sadece sessizleşti. Sadece senin ona yeniden dönmeni bekliyor. Peki o güce nasıl ulaşacağız? Burası çok önemli. İçindeki güce giden yol zihninin gürültüsünden geçmiyor. Aksine o gürültünün sustuğu yerde başlıyor. Mindfulness yani bilinçli farkındalık işte tam bu noktada devreye giriyor. Zihninin geçmişteki hikayelerle, gelecekle ilgili kaygılarla sürekli konuşmasına gerek yok. Çünkü gerçek güç geçmişin gölgesinde ya da geleceğin hayalinde değil. Tam şu anda. Şimdi bir deney yapalım. Gözlerini kapatmanı istiyorum. Burnundan derin bir nefes al. dört saniye tut ve yavaşça ver. Nefesin bedeninden geçerken hissettiğin o akış, işte senin gerçek gücünün kapısı. Nefes seni zihinden çıkarıp bedene, şimdiki ana getirir. Ve burada tüm kaynakların zaten hazır. İçindeki gücü uyandırmak demek, hayatının kontrolünü ele almak demek değildir sadece. Aynı zamanda kontrol edemediğin şeyleri kabullenmek, direnmeyi bırakmak ve olanla uyum içinde olabilmek demektir. Bunu başardığında kendine karşı daha nazik olursun, ilişkilerinde daha dürüst olursun, işinde daha yaratıcı, hayatında daha cesur olursun. Çünkü artık enerjini başkalarının ne düşündüğünü tahmin etmeye, geçmişteki pişmanlıklara ya da gelecekteki olasılıklara harcamıyorsun. Tüm enerjin şu anın içinde ve burası senin en güçlü olduğun yer.
Peki dinlediğin bu sözleri hayatına nasıl taşıyacaksın? Sana basit ama etkili bir yöntem vereceğim. Buna üç nefes, üç soru ritüeli diyorum. Üç derin nefes al. Her nefeste bedeninin gevşediğini hisset. Kendine şu üç soruyu sor. Şu anda ne hissediyorum? Şu anda neye ihtiyacım var? Şu anda bana iyi gelecek en küçük adım ne olabilir? Bu üç soruya dürüstçe cevap verdiğinde hayatındaki pek çok karmaşanın aslında sadece zihninde olduğunu fark edeceksin. Ve en önemlisi kendi gücünü hissetmeye başlayacaksın. Unutma, içindeki gücü bulmak onu dışarıda aramayı bırakmakla başlar. Kendini duyduğunda dünyayı daha net duyarsın. Kendine dokunduğunda başkalarına daha net, daha derin dokunursun. Şimdi bir kez daha derin bir nefes al ve hatırla. Aradığın güç zaten sendeydi. Sadece ona dönmen gerekiyordu. Benimle bu yolculuğa çıktığın için teşekkür ederim. Şimdi hayatına devam et. Ama bu kez farkındalıkla, bu kez kendi gücünü bilerek. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kal.